Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hemen size gün tarihleri vereyim. Bugün günlerden 9 Ocak Salı ve saatler 17:57. Şimdi bir duyuru yapacağım. Şimdi şöyle ki saat 19.59'da E-Futbol 2024 mobil çıkmış. Onu çekeceğiz. Bu sıkım hani yapımcıları yapmış. Ben de 19.59'da E-Futbol 2024 oynayacağım. 19.59'da sakın, sakın kaçırmayın. Bu burada benim 5. Videom. Dün 3-4 yapmıştım. Bugün de 5-6 yapacağım. Aa, yarın da 7-8 yapacağım ve sonrasında hiç çıkmayacağım. Çünkü Perşembe günü benim canlı yayınım var. Saat 20 50 yok. 19 yok hayır. 18 tamam mı? Evet. 18.59'da başlayacak canlı yayınımız Perşembe günü. 18.59'da başlayacak. 20.59'da bitirilecek. Yani 19.59'dan başlayıp 20.59'a kadar sürecek. Lütfen bak oraya hepinizi bekliyorum. Boş bir zamanda girin bakın. Farklı buradan değil. Şimdi şöyle ki benim Instagram hesabım var. Instagram hesabımda Ege 42 42 Ege. Oraya girin. Birazdan 18 10 18 30'da yani 6.30'da Instagram'a bir şey de açacağım. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Farklı görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.